Hani neyleyim döşeği onsuz.
Ha.
E zaten sorunlarım var abi.
Evet abi.
Ben sevdiğim kadının beyaz dişlerinde ezdiği üzüm tanelerine doyamadım. İlkbahar sabahına benzeyen yatağına vurgunum. O yatak deyince düştüm, onun için bir şarkı okumak istiyorum müsaade edersen.
Ben sana bir şiir okuyayım o zaman.
Lütfen, lütfen.
Biz lisedeyken çok böyle değerli şiirler öğrendik, okuyorduk. Ben kafayı sana taktım. Sen de kafanı bana tak. Olalım iki kafa, gören hayret etsin.
Bu neydi ya? Abi çok ciddi dinliyordum. Vallahi çok ciddi dinliyordum. E ben düştüm. Ben de diyorum acaba demek ki yazık bir aşk yaşamış. Büyük sancısı var. Adam kafa attı gitti bana ya. Bir yaşıma daha